Ne, neyi güncelliyor bu?
Biz nereden bilelim abi?
Sarı Türk mü?
Geldim abi. Hı.
Sarı Türk mü?
Düzelttim.
B.
Short da olabilir.
B.
B oyun B. Doğru söylüyor.
Two very low. B.
Mid var. Abi bir hiç yok ya, bizim Rıdvan kolsuz. Bir hiç canı yok midde. Onun da canı yok. Bir tane daha var. C T olabilir.
Diğeri tünelde değil mi?
C T olabilir. Kaçtı bir yere.
Her yerde olabilir.
Biri revolver yedi abi.
İki kişiler.
Long'da biri. Aa, ikisi de long.
İkisi de burada, ikisi de burada.
İkisi de long'da. Biri acayip.
Ölme, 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 ölme.
Bir tanesi büyük. Geldi. Gelmedi. Long gelmiyor abi.
Halt.
Geldi. Rampada.
Nice be oğlum. Hepsine vurmuşum. otuz altı, elli dokuz, otuz altı, on sekiz, altmış, altmış sekiz.
Genel vurucu.
Biraz öyle olmuş genel vurucu.
Genel vurucu kitlesine aittir.
Abi şimdi size bir taktik vereceğim. Avcılıkta birinci kural. Hayvan vurduğunuz tuzağı fark etmeyecek.
Bora'ya desene oğlum, niye size diyorsun?
Ben hayvan mıyım?
Hayır.
E.
Ben onun alt koridorunda
E.
B oyun B.
Onu da vurursun ama artık değil mi? Oyun be.
Dark'ta adam vardı bir tane.
Nice.
Bir tane gitmiş. Hiç kimse görmüyor mu?
Titanic'e gitmiş lavuk.
Long giden var mı?
Sö- Söyleseydiniz Titanic batar diye.
Ee, atayım mı Serhat abi?
Ha?
Tamam bir şey yok.
Falan. Teşekkürler. Birisi bana bir şey attı. Çok sağ ol. Geliyorum lan ya.
görme.
Smoke attı. Serhat atmayacak.
Fark etti konu. Granate yediler.
Abi granate atacağım adam geldi.
Oğlum smoke niye attınız böyle?
Ateş et, geri kaç.
Abicim lower çıktı. Sarı kim?
Abi kaç kaç çıkıyor.
Short geliyor.
Sıkma, geri kaç sıkma.
Short geliyor.
Yani yakında sık. Açıkta sıkman lazım. Kaldım ya orada ortada.
Adam ben P doksan'la sıkıyor ya.
Hit de var.
Nokta mı var?
Hit.
Site sağında.
Sol mu sağ mı?
Sağda. Daha var, daha var. Daha var. Niye bıraktın orayı?
Two, two side.
Türk de adam, Rıdvan adam.
Rıdvan ama.
Ah siktir.
Anasının gözü.
<laughs> Şansa bak.
Anasının gözü.
Ya bu hile değil ya. Şans. Hayvan iki saattir kaçırıyordu.
Kral oyuna girmeden ne yedin geldin? Gözünü seveyim bize de ver ondan. <laughs> O nasıl bir şans?
<laughs> İkisi de kafaya geldi.
Adam arka arkaya ikisi de yakalandı ya vallahi.
Kendi anlamaz zaten. Boşta korkuyor.
Bu arada doksan bir vurmuşum Bora o long'dakilerden birine. Birine de on vurmuşum.
Yine ben de dur yani.
Abi bir anda şey ya, yaktım geri kaçtım. Sen smoke atıyorsun.
Kaçma.
Smoke'u bana atıyorsun sen ama.
Oradayım Hayır sana atmadım lan. Kapının içine attım. O adam smoke. Ben atmadım o smoke.
Nice.
Şu daha diyordum. Böyle yapsaydın hepsini almış olacaktık. Gelmiyorlar artık. <laughs> Hepsi öldü.
Gene, gene aldık zaten. Değişen bir şey olmadı gibi.
Orada burada. Lan adam yakınmış. Ya siktirsin gitsin amına koyayım. Böyle bir işsizlik yok ya. Vurun şunu. Mavide. Ay sikeyim böyle şey ya.
Bak yaparsan tek yersin.
Bir saat orada beklemiş ya. İşsiz pezevenk. Top mid'e bak Deniz.
Mavi neresi?
Deniz top mid'e bak. Orada adam. Sabri.
Sağında Deniz. Vurdun.
Az bir şey vurdum.
Vurdun.
Soldan çıkabilir.
Sola bak. Sola bak.
Bence B'ye git.
Kesin soldan çıkar. Oradan bakma zaten.
Bence B'ye git.
Aynen B git. B git.
Bence de.
B git.
Dön B'ye git.
Siktir lan. Short gitti.
Bu adam vurmaya oynuyor. Short.
Short'ta short'ta. Adam var ya o kadar çatışma oldu ya orada Serhat. Herkes birbirini vurdu.
Hmm.
Herif orada hala bekliyormuş.
Bekler.
Şarjör değiştirip çıktı.
Götlerlesin. Bunlar şey e, pusucu tim ya.
Orospu çocuğu ya. Ya amına kodum sığır. Bütün oyun orada beklemiş ya.
B deneyebilirler yalnız bu oyuna.
Sikik.
P U B G zannediyorlar bu oyunu. Eğilince falan pusunca kafalarının gözükmediğini zannediyorlar.
Canı yok.
B var.
Canı yok double door'un. Var da adam var orada.
Lower indi galiba.
Long arkası var bir tane.
Mid kesen hiçbir info gelmiyor.
Abi e, long ve mid var.
Mid var.
Long
Mid var, mid var.
Bomba B'ye girmeye çalışıyor.
Lan öyle ama.
Long arkasında canı yok.
Burada var abi. Burada var.
Bir canı var onun.
Dark'ta abi.
Merhaba.
Alt tünel var sanki ya.
Vuracağım.
Sis atmaya yine.
Dark'ta Dark'ta.
Abi kimse beni niye siklemiyor lan? Mikrofonu mu kapalı acaba?
Şimdi konuştum ya.
Adam burada abi, burada.
Yo, burada burada.
Şimdi geldim.
Deniz abi burada. Sağımda.
Nerede abi?
Tünelde ya büyük ihtimal.
Sağımda sağda.
Tünelin oralarda bir yerde adam.
Tamam abi.
Çıkma.
Kimse sıkmıyor bana burada.
Respawn'da adam. Canı yok işte.
Adam bende.
Bayağı low H P adam.
<laughs> Adam beni vurmaya geliyordu. Ne güzel hayalleri vardı amına koyayım.
Bizim Rıdvan hile o açmış olabilir mi hakikaten ya?
Ee,
Vallahi hiç izlemedim adamı, bir yorumda bulunamayacağım.
Yok işte o seriden headshot çekti ya. <laughs> Orada izledik.
Left fan.
Adam Türk abi.
Ya al işte.
Burak'a yetiş gel dedim. Burak gelecek.
B. Short başında da mı adam var? Tablette de var. Anam anam sarı takside var.
M B.
Sarı takside de var. Abi. Short gelebilir alt tünelden. Alt tünel gidiyor. Top mid.
Adam
B, B girdi. Sarıya gör. Abi B oyun B.
Yok ya, bunda hile mile yok bu arada. Kesinlikle vururdu. A W P'yi aldı o. A W P'yi aldı ama.
Upper mid, upper mid short. Bunda var ama. Hmm.
Yok adam orada olduğunu biliyordu tahmin.
At flash'ı git sevle. Öyle sol.
Short da var.
Mid de rushlayacak sanırım. Flash'ım var.
otuz beş vurmuş. Abi.
Abi sağ olsun sarı benim ağzımın içine flash attı B'de. Adamlardan değil sarıdan yedim flash'ı ben amına koyayım.
Abi sarının mikrofonu yok, A W P çekiyor. Öyle sikik sokuk bir işin içindeyiz yani. Anlatabiliyor muyum? Adam görüyor ama söylemiyor. Bu da bu kadar. Gelecek o. Olsa patlayayım.
Kral bu oyun short girerler, ben size söyleyeyim.
Smoke sen mi attın?
Hayır abi.
Hayır Serhat'a diyorum.
Ay ben atmadım.
Adamı smoke mu? Abuk subuk bir yere atmış.
Onlar attı o sumo ya.
Allah ilginç. Long.
Short, short var.
Long var, long var, long var.
B'yi bırak.
Short da var da long da var. Hadi lan siktirsin böyle bir çıkış bak. İki long. İki long var, iki long var, iki long var.
İki long varsa bomba bizde abi.
Konuşuyor lan adam.
Farkındaysak. Burayı salma reis.
Ee?
Var.
Abi bu yüz birin çıkışı çok enteresan ya. Bana da çok bir garip çıktı o yani.
Abi ikisinin de canı bir. Ya bu adamın oynaması lazım ki yani.
Bir yirmi.
Elinde A W P olan bu.
Bir de duvara çıkabilse zaten bundan kralı yok.
Öldü bu, ben sana söyleyeyim.
Öleceğim, öldü öldü. Banko öldü. Mac'ten olsaydı.
Yani oynaması gereken adam bu. Bir saattir bu adamın şorta oynaması lazım. İki kişi orada. Hiç kimsenin info duymasan haritadan görüyorsun.
Ben A W P kadar para biriktiriyorum ben.
Ben de granetleyeceğim lan ya.
Yok yani.
Gel granetleyelim bunlar muhtemel.
Onu da yapmayacağım. Yok abi hiç para harcamayacağım. Tam sıfır. Çocuğa denk geldik ya ben söyleyeyim. Rıdvan bana headshot çekti. Of.
Ramazan A F K. Rıdvan headshot çekiyor bize. Nasıl olacak abi bu oyun?
Ne yapıyoruz lan?
Deniz abiyi denedim bakayım T'yi ayırabiliyor mu diye.
Bence ben olsam
Ben
İstese sıkar.
denemezdim. Deniz'in gözlerine çok güvenmiyorum.
Ananı sikeyim.
düşman zannettim ama sıkamadım ya Ramazan'a.
Düşman zannettim olabilir yani.
Deniz, Deniz sıkamadığı için olmamış yoksa.
<laughs>
<laughs> Düşman da olsa aynı şey olacak. Sorun orada.
Ay.
Yani şimdi neyse hadi Ramazan çekmiş A P, ben o zaman M dörde geçeyim hadi.
Yok çekemiyorum çekemiyorum ben A P. Yeleğim yok.
Yine M dört çektim ya. A P'ye de biriktireyim dedim de sonradan vazgeçtim.
Abi lütfen yardım. Açıklayın bana koyayım ya.
O ne oğlum?
Abi siktir git ya. Ya sarı siktir git ya.
Ya girin. Girin ya adama girin. Kenarda duvarın yanında durmayın. Flash'ı yiyin.
Kardeşim durmayın diyorsun.
Yiyin flash'ı.
Sarı beni blokluyor. Geçemedim ki amına koyayım.
E sık kafasına devam et. Öyle yapıyoruz ya.
Allah Allah.
Ne blokluyorsa vur.
Bora'ya bazı şeyleri anlatmak çok zor ya. Bora video kaydını göndereyim.
Abi ölüyorum. En önde ölüyorum.
İzle Bora amına koyayım.
Ölüyorum. Normal. Tepkim çok doğal.
Ondan sonra konuş.
Tamam tepkim doğal. En önde ölüyorum. Yani.
Abicim arkandan koşuyorum. Elimde silahım var. Sarı benim önüme geçip beni blokladı amına koyayım.
Tamam, lütfen kafasına sık devam et.
Geçemedim.
Zaten işe yaramıyor adam.
Abi nasıl devam edeyim?
Sık kafaya ölüyor, üstüne yürüyüp devam edeceksin.
<laughs> Bora'ya bir şey anlatamıyorum ben ya.
Yani bu kadar basit yani.
Vallahi billahi ya.
Ya
Şeye göndereceğim.
Abi YouTuber
üç round aynı şeyi yaşıyorum.
E, video kaydını göndereceğim.
Sol sol.
İzle amına koyayım ya.
En önde koş, en önde koş, şuraya koş, şurada dur. Çatış abi.
B'ye flash geldi ama.
Lower geliyor sarı.
Long gelmeyecek. Tünelde adamlar.
Burada var.
Tünelde adamlar.
Var burada.
Alt tünel.
Ben nasıl?
A W P öldü alt tünel.
Ben buradan ses duydum lan.
Ya bu nasıl bir hareket ya, yemin ediyorum.
Dark geliyor bana. Dark geliyor.
Hareket.
Dark'ı sen sandım önce ya.
Deniz vurursun. Burada oy. <laughs> Oğlum yerde silah.
Ben de sen sandım biliyor musun?
<laughs>
Sen hareket ettin bana doğru koşuyorsun zannettim.
Yo ben sen durunca Dark geliyor diye haritaya baktım.
Deniz en son karbon attı adamlara.
E dedi bunlardan olmayacak.
Headshot'ı sıktı, arkadaki öldü.
Olur bu. Kör. Short kör.
Ben senin o balına sokayım ya.
Nereye bakıyorsun takıl beri?
Long arkası. Long öldüm. Short koşuyor abi.
Short deniyorlar. Long.
Bir de o onların. Oy. Artık değil. Yerde A P var. Deniz alabilirsin. En son.
Long arkası abi. Infoyu vereyim.
Ne dedin?
Tak sarı arabadalar.
Sarı taksinin orada.
Sarı taksideler. B dönebilirler.
Abi B'deymiş ya.
B girmiş adam.
Abi bu kadar çabuk dönemez bu adam ya.
İki adam abi. Bir tanesi sarı takside, bir tanesi
Dönmüş ya.
O otizmandan gidiyor.
Dönmüş dönmüş.
Biri tünel çıkacak büyük ihtimalle. Yok. Değil. Girmiş abi, içeride adamlar.
Rıdvan birini vurdu. Araba olabilir. Arabaya dikkat edin.
Adam burada arkadaşlar, çözün birini, çözün.
Ay, tünel, arkadayım. Bir tünel dedim ya işte bu.
Çözün.
Tamam tamam smoke çözüyor tamam.
Çık vur Rıdvan, adam çözüyor.
Smoke çözüyor.
Nice.
Bu long arkasındaki işte. Değil mi? Bir tünel gelecek diye.
Karda sarı arabadaki buydu.
İşte buydu o.
Ben A P droplayabiliyorum.
Ben de M dört drop biliyorum.
Olsun, droplama al.
Ha.
Abi zırhın yok. Ben A P drop atayım.
At o zaman at.
Tamam at hadi.
Attım. İki tane atmışım amına koyayım. Oha.
Oha. Dur lan.
Ben M dört atarım.
<laughs> İki A P dropladım amına koyayım. Ben de bilmiyordum o kadar droplayabileceğimi.
Long geldi.
Baktı baktı.
Öldü. Bir geçmiş olabilir. Geç geldik.
Lan. Oğlum bu karşıdaki soğuk trik hile ha.
What the...
Orospu çocuğu açtı.
O short'tan benim kafam atlayan adamı.
Bu soğuk trik açtı abi karşıdaki birinci on üç vuran. Hile bu herif.
Sen sarıyı izleyip info versene abi.
İzliyorum abi. Dark var. Short başı var. Bu soğuk trik açmış abi.
Mikrofonun yok. Oyuna giriyorsun. Yani.
Mikrofonu var abi, konuşmuyor. Biraz önce konuştu.
Konuşuyor arada ya. Adam konuştu.
Hayır, biraz önce konuştu.
Oğlum niye info vermiyorsun?
Hiç info vermiyor. Şu an short başı falan yok.
Abi ben ben her yer herkesi müteledim en güzeli.
Long büyük ihtimalle bu adamlar.
Long yok abi, gelmiyor. Long yok.
Bu Deniz abi dikkat et abi.
Geldi long öldü.
Short'u görmüyorum şu anda.
Geldi long öldü.
Farenin kablosu takıldı ya.
Long geldi öldü.
Long var bu arada.
Öldü. Daha gelmez ya. Abi. Aa geliyor.
Diğerlerini bilmiyorum. Short başında, short başında.
Siktir lan.
Tamam, ikisi de long tarafında.
Yakıyorum B'yi.
Abi bırak be boş. Long.
İkisi de long'da.
Ben top mid'e mi bakacağım? İki kişi var orada.
Hayır hayır iki long Vardar site'ı.
Ramazan oyun sende. Yapma.
Al işte. Böyle oldu. <laughs> Deniz.
<laughs> Ramazan'a bak. <laughs>
Oo.
Ramazan'ın attığı flash'ı adamlar Ninja'da zannetti. Ninja'dan geldi zannetti.
Ha, aynen.
Görmediği için.
Güzel oynadım yine değil mi abi? Teşekkür ederim övgüleriniz için.
Oğlum herkes güzel oynuyor zaten. Kötü oynayan yok.
Hadi atıyorum smoke flash.
Longa flash at. At at longa at direkt çıkayım. Çok öndeyim. Scar çıkacağım. Canları at canları at. Bir arabada. Arabada biri. Birisi arabada biri ölmüyor.
Ölmüyor arabadaki. Abi arabaya atamadın ya. Acele etmeyin amına koyayım.
Var mı hala araba?
Araba araba.
Var. Dön şimdi.
Abi.
Ne flashmış be.
Abi ne yapıyorsun ya?
Bu flash hepimizi teslim aldı.
Biraz sakin sıksa alacak adam.
Ya kral amına koyayım. Kendi kafana göre oyun oynayacaksan niye bu oyuna giriyorsun ki?
Short dolaştı adamdan. Çok da kötü bir şey yapmadı olur.
Çok geç geldi.
Ya shift'e bastı. Sığırlı oradan da
Aynısını yapacaksınız mı? Abi iki S S C rica edeceğim almayalım.
Kafasına göre oyun oynuyor.
mid keseceğim.
Abi longa rushlayacağım.
Tamam biriniz alın amına.
E almadım amına koyayım.
Longa S S'ci de başlama.
Hadi neyle vuracağım ben adamı şimdi? Bıçağı mı
Mac'ten ne amına koyayım?
Araba.
fırlatayım amına koyayım?
Mid push gelecek.
Şey mi ya?
Mid push geliyor. Mid push var low H P.
Ben bir tane indirdim. Al abi onun silahını.
Arabayı görmedim.
Koş. Deniz sakin.
Short. Öldü short. Mid var.
Mid var, mid var.
Mid var.
Peki var.
Tamam abi gelen, gelin artık A side'a.
Onu vuracağım. Mid de vurdum.
Deniz
Sen az.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum
bitti amına koyayım.
Bir geldi.
sakin.
Abi çatışıyoruz. Vuracak çünkü.
A site var mı Deniz?
Yok yok görmedim.
O ne lan? Elevator var, love. Love o love.
Kaç oradan kaç. Kaç çatışma kaç.
Pite kur, pite kur.
Gerek yok abi.
Tamam iyi. Ha, evet. Dur smoke var dur.
Abi vuramıyor bizim ad- Deniz abi vuramıyor ısrarla.
Nasıl smoke?
Longa bakın, longa bakmıyorsunuz.
City.
Short geliyor.
Bence de short.
Long geldi.
Smoke arkası headshot abi.
Low H P.
Abi.
Tamam last C T dedi.
İyi işte.
New box çıkar.
O adam gelmedi buraya.
Gelmiş.
Geldiyse canı çok az onun.
Geldi geldi site'da, site'da.
Abi koşmayın ona.
Be Deniz ya.
İnanılmaz.
Patladı da patladı.
Patladı oğlum.
Oğlum benim neyimi beğenmiyorsunuz ya?
Oğlum yardım et yardım. Bir adam var short'a çıktı o da.
Senin
Konuşuyoruz ya.
Nereden çıktı abi şortu?
Hayır benim anlamadım.
Kutuda.
New Box'tan çıktı.
Karşıdaki sağ score trick var ya.
Tamam abi pis var.
Smoke arkası headshot çekiyor bana amına koyayım adam. Ben anlamadım bu işi ya.
A P al. A P al. Bence sen S S C alma abi. Aynen devam. Aç longu.
Bende flash yok hadi. Atın arkadan.
Bende var, bende var. Devam et. Deniz abi sen Blue'ya geçsene direkt abi.
Ne yapacağım ben iki bin sekiz yüz var.
Gel bu silahı al. Yere düşen silahı al amına.
Pit geçti, pit geçti, pit geçti.
Ben yere düşen silah alıyorum burada satıyorum.
Pompalısı var, pit geçti. Bir de solda var. Bir de solda var.
Canım bir. Sola bakıyorum. Canım bir.
Sol öldü abi, sol öldü.
Pitte mi var abi adam?
Oynamamız lazım oğlum.
Pite var.
Evet evet.
Piti yaktım.
Abi vur ama artık onu ya.
Dur O V P'yi bırak.
Çekil oradan!
Usta var.
Sarı site'da abi.
Öl
<laughs> Ya beni blokluyor.
Ben flash istiyorum. Açarım long'u galiba.
Bu nereden geldi ya?
Ben attım.
Oğlum.
Ben sola cross'um dedim. Solu vurdum dedim. Hareket ettim.
Aa, blokladım.
Adam geldi.
Flash hareket.
Ağzıma flash attı.
Blokladım.
Bir tane daha var pit.
Atamadım.
Pit pit geldi.
Short pushluyor abi sürekli.
Vur onu vur onu bir can.
İki tane var sağda.
A P var yerde.
Short öldü. Atma, ben zaten vurdum. Buna koydum bana.
Rıdvan at.
Kafama flash attı ya.
Temiz oyun. Herkes aynı vurmuş neredeyse. İstiyorsan mid side'e gidelim. İstiyorsan oynayalım bir şeyler. Bilmiyorum.
Bence gidin ya B'ye.
Ee, içine doğmuş.
Hiç saymayayım. Direkt B'ye gidelim. Koş. Hep beraber.
Tamam. Ben kapısımı atıyorum.
B'ye rush'ayın abi direkt.
B kapısı mı go. Güzel smoke.
O nasıl bir smoke lan?
Güzel güzel.
Kendi kendime yaptım.
Çalışılmış bir smoke o.
Allah kahretmesin. Smoke böyle.
Koş koş.
Gir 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 gir.
Giriyor adam.
Flash ağzıma yaptım.
Buradakiler buraya bakıyor.
Çekil lan.
Çekil abi.
Oğlum çekil lan.
Nice. Son kill aldım.
Nice man.
<laughs>
<laughs> Sana sıkı video adam vuracaktım da.
Bora abiyle sıkıştık amına koyayım orada. Windows'da.
Cama sıkıştık amına koyayım.
<laughs>
Ah.